Merhabalar. En kolayından çıtır tavuk yapacağız. Bunun için 450 gram kadar tavuk göğsüm var. Şöyle şerit şerit doğradım. İnce ince. Buna şimdi bir tane yumurta kırıyoruz. Ve baharat olarak da köri, tuz, karabiber ve kekik. Kekik bir çay kaşığı dolu dolu çok yakışıyor çünkü tavuğa. Köri yakışıyorsa o bir çay kaşığından, yani yarım çay kaşığından biraz fazla. Karabiber yarım çay kaşığı. Oğlum da yiyeceği için az katıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzum var. Acı biber falan katabilirsiniz tabii, daha güzel olur bence acı biberle. Şöyle bir kırmızı biberle. Evet, şimdi bunu yoğuruyorum. Yoğurduktan sonra yani çok da beklemesine gerek yok. Yoğurduktan sonra bir kenara alacağım ve daha sonra ekmek kırığına şöyle çekilmiş ekmeklerim var benim, incecik. Dilerseniz bu ekmek buradan aldıktan sonra ekmek kırığını oradan da bol yağ atacağız. Dilerseniz galeta unu, dilerseniz şöyle bir ekmek kırığını batırabilirsiniz. Evet, bunu bir yoğuralım. Daha sonra da kızgın yağ atacağız. Evet, yağım kızdı şimdi. Şöyle alıyorum. Ve kızgın yağ atıyorum. Yağı da göstereyim size şimdi. Ben biraz az yapacağım, o yüzden soslukta kızartıyorum. Evet, bu şekil kızartıyoruz. İyice pembeleşince çıkartacağız. Evet, çıtır tavuklarım hazır. İnanılmaz çıtır oluyorlar. Çok güzel oluyorlar. Oğlum bayıldı. Dilerseniz yanında sarımsaklı yoğurt. Dilerseniz de ketçap, mayonezle servis edebilirsiniz, tüketebilirsiniz. Evet, en kolayından çıtır tavuk. Afiyet olsun.